Günaydın sevgili ülkem. Her nerede yaşıyor ve tıraş oluyorsan deyip bir Reha Muhtar girişi yaparak çarşamba yayınına, canlı yayına başlıyoruz. Nasıl geçiyor haftanız? Umuyorum haftanız enerji dolu ve iyi haberler aldığınız bir hafta olarak geçiyor. Şimdi şurada ustam vardı. Ustam. Derby usta onlu pakette satılıyor böyle. Onlu. Açıyorsun. Bir tane daha çıkarıyorum ustadan. Kağıdını da açalım. Kağıdı öyle diğer markaların kağıdı gibi yapışmıyor bıçağa. Kolaylıkla çıkıyor. Ama geçen de söylemiştim. Keskinliği keşke biraz daha iyi olabilseydi. İki parça. Günaydın Fatih. Sıhhatler olsun. Bugün Ankara'da kapalı, oldukça gri, soğuk bir hava var. İnsan kalkası gelmiyor. Ama tabii bu enerji kaybını telafi etmemiz gerekiyor. Fırçam bir süredir ılık suda bekliyor. Semogue fırça. Minik bir domuz. Domuzcuk. Minik bir domuz. Sabunum bu hafta biliyorsunuz. Ustalardan gidiyoruz. Fatih. Ne diyorsun? Kar yağdı mı? Ankara'da da gösteriyor kar yağacak falan diye bildirimler geliyordu ama bir tane bile görmedim düştüğünü kar. Yüksek kesimlere belki yağmış olabilir. İstanbul kara doydu galiba bu kış. Ankara'dan daha çok kar yağdı İstanbul'a. Garip değil mi? Bunu da böyle tıraş öncesi yapayım. İçindeki suyu. Sezer günaydın.
Bıçağımızı taktık. Fırçamız yumuşama safhasında. Sabunumuzun üstünü de güzelleme yaptık. Hadi o zaman yavaş yavaş ısınalım. Bu sabunun üstüne koyduğumuz suyla şöyle bir tıraş öncesi yapabiliriz. Şener Şen unutulmaz Şener Şen. Bırak aklına gelmiyor. Unutamazsın. Yalnız bugün mü yarın mı? Ata Demirer'in bir dizisi başlıyor. Netflix'te. Şener Şen deyince Ata Demirer. Yarın başlıyor. 20'sinde. Bir ihtimal daha var diye bir dizi. Fena değil. Reklamları falan çıkıyor karşıma. İzlemelik çok keyifli olabilir. Tıraş öncesi yaptık. O zaman fırçamdaki fazla suyu sıkıyorum, silkeliyorum ve ustayı köpürtelim. Bir ihtimal daha var. Ali Yücel, Uğur Yücel de mi vardı? Sanki öyle gördüm gibi hatırlıyorum. Kadroda Uğur Yücel de vardı. Nereliyim? Sezer, ben Denizliliyim aslen. Aslen. Akrabalarım da orada. Ama çok çok uzun zamandır Ankara'da yaşıyorum. Çok güzel bir yükleme oldu. Neresinden? İçinden. Merkez Efendi diyorlar ya şimdi. Oradan. Yüklememiz tamam. Şimdi Klasik banyo sabunu kokusu. Acıpayam'dan flash. Harika. Acıpayam ne güzel bir ilçe. Şöyle iyice yumuşatalım. Manisalı. Egeliler birbirini sever, birbirini tutar. Balıkesir, Muğla, onları da katalım. Serinhisar. Aa, ben de aldım oradan. <laughs> Oradaki çerezcilerden değil mi? Alınmaz mı? Leblebi badem. <laughs> Orası hep yol üstü. Şimdi, ama şöyle bir durum oluyor. Geçen bir arkadaşla da bunu konuştuk. Hani bulunduğun yerdeki gezilecek alanları da biraz ıskalıyoruz. Hani yaşadığın yerde. Dışarıdan çok gidiyorsun. Mesela Pamukkale'ye. Denizli'de yaşıyorsun. Pamukkale'ye çok az gidiyorsun yaşarken. Ama dışarıdan birçok insan geliyor. Sen hani başka yerlere gitmeye hevesleniyorsun ama yaşadığın bölgedeki yerleri ıskalıyorsun gibi geliyor bana çoğu zaman. Açıyı tutturduk. O yüzden ben de şimdi Ankara'nın yakın çevresinde daha önce ıskalamış olduğum yerleri gezmek istiyorum. Geçenlerde Kelime Müzesi'ne gitmiştim. Kelime Müzesi. Duydunuz mu hiç? 3 sene falan olmuş açılalı. Onu da ıskalamıştım. Neyse ki arkadaşlar uyardı. Iskalamayalım diye.
Güzel bir müze, çok farklı. Kelimelerin kökenlerini hem görsel hem de yazı ile sergiliyorlar. Çok da kalabalıktı. Evet. Çok doğru Fatih. Ben de öyle düşünüyorum. Orada sanırım şöyle oluyor. İşte hani burası nasıl olsa yakın bize. Ne zaman istesek gideriz gibi bir yanlış bir algı oluşuyor. O yüzden kaçırıyoruz. Benim de Ankaralı arkadaşım Karagöl. Yani Çubuk Karagöl'e gitmemiş hiç hayatında. Doğma büyüme Ankaralı. İlk perdeyi tamamlamış olduk. Haydi ikinci perdeye geçelim. Evet, ben de gördüm onu. Instagram'da karşılaştım. Pearl ürünleri tekrar stoktaymış. Haklısın. Ve ben de sanırım L55 stoktaydı zaten ama Blaze yoktu. Blaze tekrar gelmiş ve önceki videolarımda Blaze'i çok severek kullandığımı da biliyorum. Önceki videolarımda çekmiştim. Hep çekimler yapmıştım. Pearl Blaze çok güzel bir tam kıvamında. Hani şu 34C'den böyle bir tık agresif. Yani agresif seviyede de sayılmaz. Orta agresiflikte. Çapraza gidiyoruz. İkinci perdede. Olur. Kavga edelim.
Madem çok istiyorsun. L55 de mi bitmişti? Ha. Yani L55 bence alınır. Şöyle alınır. Fiyatı çok uygundu. 500 civarındaydı diye hatırlıyorum. Yani farklılık olsun diye şu gun metal rengi de var. Koyu bir renk. Böyle nasıl diyelim? Koyu bakır rengi mi diyelim? Yani bakır da değil de metal rengi işte. Parlak krom değil de. L55'i ben agresifliği yani ben birkaç kez kullandım, videolarımda görebilirsin, önceki videolarımda. Hatırladığım kadarıyla bunlardan 89'dan çok çok hafif daha agresifti diye hatırlıyorum. Yani tatlı bir agresifliği vardı. Yırtıcı bir agresiflik değil de tatlı bir agresiflik. Düşünülebilir. L55 fiyatı da uygun. İkinci perdede de tamamız. King C. Evet, yani King C gibi. Doğru söylüyorsun. Mat versiyon ha, ondan bahsediyorum. Mat olan. Yani ben de zaten krom kaplama o kadar çok tıraş aletim var ki artık yeni bir alet almak çok cazip gelmiyor bana. Mevcutları kullanıyorum. Ama mat olan ilgimi çekmiyor değil. Daha önce de bir arkadaşım, o kendisini iyi bilir. Artık pek uğramıyor kanala. Muğlalı, şahsına münhasır Muğlalı arkadaşım. O almıştı. Ben onunkini kullanmıştım videoda.
Neyse ki enerjimiz yerine geldi. Sabah kalkamıyorduk yataktan. Soğuk, gri, oldukça gri bir Ankara havası, Ankara seması ama işte geleneksel tıraşın faydalarından biri daha. Enerjimiz yenilendi. Şimdi çok daha iyi hissediyorum. Serdar Ortaç'a mı benzettin beni? Ferro. Oldu canım. Japon. Onun gözleri benden daha çekiktir ya. Amazon'dan King C aldı. İki tane. Oo, harikasın. Ne kadara satılıyordu? Ben Roma'da bulmuştum. Bazıları diyecek ki iyi ki bir Roma'ya gittin kardeş diyecek. Doğru. İyi ki gitmişim. Motovlog. Oo, bir motorcu daha geldi. Hem de banker. <laughs> Fatih, Avrupalılar Türklere çekik gözlü diyor zaten. Biz kendimize çekik gözlü demiyoruz. Biz de bizim doğumuzda olanlara çekik gözlü diyoruz. Çok acayip bir şey. Herkes doğusundakine çekik gözlü diyor. Acaba Amerikalı da Avrupalıya çekik gözlü diyor mu? <laughs> Rasim, anlaşılmıyor Rusçan. Fena değilmiş. Ben 500 civarını almıştım. Yani euro olarak 500 liraya denk geliyordu. 700 yani 800 lira birkaç sene de oldu. 2 sene oldu ben alalı. Ha banker, sana ne diyecektim? Sadece belirli bölgede tersten alabiliyorum. Yani sadece şurada, evet, şu bölgede. Buralarda değil, bu bıyık bölgesinde de değil. O yüzden hani kendi cildini tanımak önemli burada. Tersten alabileceğin yerler olabilir. Cildinin sağlam olduğu yerler. Ama diğer taraflarda sorun yaşanabilir tabii. Yavaş yavaş toplayalım. Soğuk suyla. Evet. Oo.
34C'yi kullandık. Bu tıraşında kullandım ve fırçam da domuz kılı Semogue fırçaydı. Rapira, yani Rapira Platinum, eğer pembe siyah olanından kullandıysan benim yani kullandığım en kör jiletlerden bir tanesi diyebilirim. Nacet aldın. Tabii ki de çok keskin nacet. Ama tavsiyem daha konforlu jiletlere, bıçaklara yönelmen. Mavi Astra gibi, Seven O'Clock serisi gibi bir dünya Seven O'Clock var. Onlar gibi. Deneme paketi. Çözüm orada. Deneme paketi alıp hangi bıçağın cildinize iyi geldiğini deneme paketinden bulup, çünkü bir ton bıçak var. Hepsi kaplamaları birbirinden farklı. Hepsi çelik olabilir ama kimi platinyum kaplı, kimi teflon kaplı, kiminde hiç kaplama yok. Kaplama olmayanlarla ben daha iyi anlaşıyorum. 100 tane bitirdiysen banker, yani sen de gelenekselcisin anladığım kadarıyla bu durumda. Seninle hiç daha önce karşılaşmamıştık. Nerelerdeydin? 100 tane Rapira bitirinceye kadar. Şimdi tıraş sonrası kremi de kullandık. Yine ustaların kremi. Ama bunda usta yazmıyormuş. Bu iyi ama aynı. Yani yeni üretim. Yeşil siyah Denizli Spor. Derby usta. <laughs> 2019'dan beri takip edip de ilk kez yazıyor olman beni ziyadesiyle şaşırttı diyeyim. Neden daha önce yazmadın? 6 yıl olmuş.
Timor hala dolabımda. Kuğu boynuyla. Şu boyuna bak. Belki haftaya da bunu kullanırız. Timor Gentle. Şimdi bir şey daha söyleyecektim. Ha. Saç kesme makinamın tarağı kırıldı. Tarağı. Alttan kıvırtmalı Timor mu var? Ha, tabii hatırlıyorum. Bende de var o. Şurayı bir yoklayayım. Bir yerlerde var. Şu o makinenin tarağı 500 küsür liraya satılıyor. Philips'te yok. Philips makineyi terk etmiş. Artık satılmıyor. 500 küsür liraya. Oysa makinenin yani muadilinin yenisi zaten 1000 lira. Yani vicdansızlar şunu 500 liraya satıyorlar. Ben de bu tarağı almaktansa makinenin kendisini aldım. Aynı model olmasa da uydu. Yani artık ikisini de kullanabilirim. Ama bir anlamı yok. Çünkü bu da kırılacak yani. İlk önce bu gidiyor makineden önce. Oldukça ince şuralar bir yerler çıt diye gidiyor. O zaman da hiçbir işe yaramıyor. Yani bunun da yedeği yoktur. Şunun. Bunun yedeği olsa uygun fiyatı bunu alacaktım. Maalesef Philips ürünlerinde hepsinde var mı bu sorun bilmiyorum. Fakat bu grooming ürünlerinde ciddi bir yedek parça sıkıntısı var. Hüzün sokağa hüzünlenmiyoruz. Hüzünlenmiyoruz. Hatta tam tersine keyifli zaman geçirmek için buradayız. Her ne kadar gri bir hava olsa da dışarıda ve soğuk ve senin adın gibi bir havada olsa biz enerjimizi bu hafta ortasında, hafta sonuna doğru koruyabilmek için enerjimizi korumak üzere buradayız. Buraya böyle pat diye düşenler için, pat diye buraya kendini burada bulanlar için önceki videoları İzlemelerini, 200 tane video oldu. Onları izlemelerini tavsiye ediyorum. Yine de ya bana göre değil bu geleneksel tıraş diyenler okey. Size de diyecek bir şeyim yok. Tabii ki de herkese uymaz geleneksel tıraş ama tıraşın keyfini alabilmek için biraz vakit geçirmek lazım. Ya bu da neymiş deyip kapatırsan orada bir şeyleri kaçırdın, ıskaladın. İşte onu ıskalamamak, hayatı da ıskalamamak için biraz vakit harca, bir şans ver kendine, bana değil. Bana bir faydası yok. Kendine bir şans ver. Ergenlerle ergenlere bir şey demiyorum. Onlar farklı bir psikolojideler. O yüzden onlar geliyorlar, geçiyorlar bu kanaldan. Bir geliyorlar sabah servisle okula giderken bir bakıyorlar tıraş olan bir adam var. Bir iki bir şey sallıyor. Ondan sonra zaten bir daha gözükmüyor. Ergen trafiği yoğun bir kanaldayız. Ama önemli değil. Yani hakarete varmadığı sürece tüm yorumlara açık bir kanal. Zaten yani bu yorumlar olmasa da biraz ben de sıkılırım zaten. Önceki videolarıma gelen yorumlar da aslında onlara cevap vermek, farklı fikirleri değerlendirmek o da güzel. Ama dediğim gibi hakarete varmadığı sürece. Şimdi yavaş yavaş kapatalım. 26-27 dakika oldu. Bu da zaten bu enerjiyi tazelemek ve sabah insanın kendisine, akşam da olabilir, günün hangi saati olursa olsun kendisine ayırdığı bir yarım saat, kendisini tazelemek için ayırdığı bir yarım saat. Motovlog, iyi günler sana, iyi çalışmalar, iyi mesailer. Canlı yayınlarımız haftanın 3 günü. Aydın sonradan izleyebiliyorsun. Canlıyı kaçırsan da günaydın. Haftanın 3 günü pazartesi, çarşamba, cuma saat 07.15 civarı, bazen işte 07.20'ye doğru sarkıyor. Ve sonrasında da tabii izlenebiliyor ama bu yorumlar, yorum demeyeyim, canlı sohbet. Canlı sohbet bir gün sonra geliyor. Yani ne hikmetse bilmiyorum. Orada YouTube bir şey yapıyor. O incelemeye mi alıyor? Yapay zeka da üstünden mi geçiyor? Ne yapıyorsa. Selim, evet. Siz de sağ olun, var olun.
Evet. Hani onu bir gün sonradan geliyor alt canlı sohbet. Onun da yeri böyle iyice şey bir yerde sanki kaybolmuş gibi. Ama yorumlara şöyle bir kaydırınca canlı yayın akışı da sonradan izlerken de gözüküyor. Tabii canlı yayında sohbet etmek onun da keyfi gerçekten ayrı. Cuma günü bir sonraki yayınımız Cuma 07.15'e kadar kendinize çok iyi bakın. Köpükle kalın, delikanlı kalın. Görüşmek üzere. Hop. Hadi bakalım.